Şeyden biraz.
Her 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 şeyden biraz.
Laleler her şeyden biraz.
Her şeyden biraz. Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Evet, her şeyden biraz efendim. Hayat kendisi öyle değil mi zaten? Her şeyden biraz. Biraz mutluluk, biraz huzursuzluk, biraz sıkıntı, biraz kolaylık, biraz zorluk. Efendim hepsi bir arada yaşayıp giderken hepimizin umut ettiği, inananların, Müslüman aleminin umut ettiği o kutsal topraklara bir kerecik de olsun gidebilmek, oraları görebilmek, selam edebilmek efendim. O bir kere gidildikten sonra da bitmiyor. Çok iyi biliyorsunuz. Bundan sonra arzu ve istek daha fazla oluyor. Bir kere daha görseydim, bir daha gitseydim derken kerelerce olup gidiyor. Çünkü yaşamadım ama yaşayanlardan hissedebildiğim kadarıyla oradaki bağ, oradaki maneviyat, oradaki kıymet gerçekten anlatıldığı gibi bize sunulan en değerli nimet olan Kabe ve Medine'nin, efendim o huzurun, o güzel toprakların nefesi, kokusu İnşallah bizlere de nasip olur. Nasip olanlara ve olmasını arzu edenlere bugün bilgi amaçlı bir sohbetle eşlik ediyoruz biz bu ekranlardan. Bizlerle birlikte olan izleyicilerimize sorular ve cevaplarla kolaylık sağlamak, bunu hayal edenlere de efendim kafalarındaki soruları gidermek için her şeyden biraz da kutsal toprakları, Umre ve Haccı konuşuyoruz Cengiz Dağdeviren beyefendiyle. Evet Cengiz Bey, bağımsız hareket edebildiğiniz konular var. Yani kendinizin bireysel olarak firmaların ya da turizm firmalarının ya da bu alanda çalışan her kimse bunların bağımsız hareket edebildiği alanlar var. Ama bunların hepsi de bir yere bağlı.
Evet.
Haklı olarak ve doğru olarak devlet kanalıyla Diyanet İşleri'ne bağlı ve onların denetimleri var sürekli ve düzenli özel sektör üzerinde.
Evet.
Bunlar nedir, nasıl olur, nasıl bir işleyişi vardır ve size kattıkları ya da hac ve umrecilere kattıkları nelerdir?
Evet. Tabii bazen işte televizyonlarda falan duyarız ajantalar işte mağdur ettikleri ümrecileri, hacıları. Tabii bunların kökünde de mutlaka o küçük firmalar yatıyor. Yani geçen günlerde işte Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Sayın Ekrem Keleş'in ifadesiyle sözleşmesi olmayan ajantalarla gitmeyin diye serzenişte bulunuyorlar. Doğrusu da bu zaten. Yani bizim ajantamız mesela hem IATA belgesi olan, hem teminat vermiş Diyanet İşleri Başkanlığı'na, hem Turizm Bakanlığı, hem aynı şekilde TÜRSAB'ın bir üyesi olduğu için dolayısıyla güvenilir noktasında. Tabii bunun dışında da yaptırımlar var devletin vermiş olduğu. Mesela hacda birçok denetimler söz konusu. Mekke'de ve Medine'de tuttuğunuz otelleri hacca gitmeden evvel Diyanet İşleri Başkanlığı, TÜRSAB ve Turizm Bakanlığı'nın bir heyeti kontrol ediyor. Kriterlere uyuyor mu diye. Ve şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gene tavsiyesiyle Suudi Arabistan'daki en kaliteli 5 firmadan yemek alma zorunluluğu var. Dolayısıyla birçok konuda devlet denetliyor zaten ama bütün denetleme gene acantanın elinde. Yani birçok suistimaller yapılabilir. Bunun için de devlet her ne kadar bu denetleme yapmış olsa da kaçırdığı bazı konular var. Dolayısıyla biz acanta olarak tabii harfiyen uymaya çalışıyoruz. Bunun dışında zaten çok üst seviyedeyiz. Yani on maddelerin çok dışına da çıkıyoruz.
Çok şükür. Evet, olumlu anlamda.
Olumlu yönde. Dolayısıyla şu anda mesela aynı şekilde yemek konusunda da Cumhurbaşkanlığı Denetleme Kurulu da devreye girdi. Yani bundan böyle hacılarımız, ümrecilerimiz donmuş et yiyemeyecek. Yani yıllardır donmuş et ikramı vardı orada.
Evet.
Ajantalar onu kullanıyordu. Yani satın aldıkları yemekleri. Maksimum 25 günü geçmeyen soğutulmuş etler kullanma zorunluluğu geldi. Bunun denetlemesi geldi. Ve menülere artık 15 günlük gidecek bir ümrecinin menüsü şu anda Konya'da ümrecinin eline verebiliyoruz. Ne yiyeceğini bilebiliyor.
Çok güzel.
Aynı şekilde kullanılan tabakların hijyenik olup olmadığı, kullanılan plastikler veya köpük tabakların kullanılıp kullanılmayacağı, günlük 24 saat çay ve su ikramının zorunlu olduğu konularda odaların bundan böyle dörtlü değil de üçlü olması. Yani bundan 10 yıl evvel 10 kişi, 16 kişinin yattığı zamanlar oluyordu. Ama hac döneminde hala devam ediyor. Üçlü veya beşli odalar var ama Ümre'de aile isterse dörtlü kalabiliyor çocukları varsa ama onun dışında üçlü odada kalma zorunluluğu var. Yani bir ümreciyi dördüncü kişi olarak odaya yatıramazsınız. Odalar dörtlü bile olsa. Bu tip denetlemeyi de hem Diyanet İşleri Başkanlığımız hem TÜRSAB hem Turizm Bakanlığı denetliyor. Bizi denetliyorlar. Ama Diyanet kendini denetliyor mu denetlemiyor mu onu bilmiyoruz.
İşte burada da ister istemez farklılıklar ortaya çıkıyor ki özel sektöre kanalize olmasının, umre yolcularının ya da hac yolcularının kanalize olmasının nedenleri bu herhalde. Bir, siz kendinizi denetliyorsunuz.
Evet. Evet.
İki, zaten devlet ve TÜRSAB tarafından denetleniyorsunuz.
Denetliyor.
Bir üçüncüsü çıkmış ki çok şükür. Bu konuda sizlerin kaygısı yok ama kaygılanması gerekenler de lütfen kaygılansınlar.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Çünkü söylediğim gibi belli rahatsızlıkları olan, belli yaş seviyesine geçmiş konukları konuk ediyorsunuz ve bir iklim farklılığına gidiyorlar. Evet, göz hiçbir şey görmüyor belki.
Evet.
Belki huzursuzluk duymuyor. Sadece karın doyurmak ama Kullanılmış yanlış bir et ya da bir yağdan dolayı yaşanmış bir mide rahatsızlığıyla niye zehire dönüşsün ki oradaki ibadet?
Kesinlikle. Çok da hasta olan insanlar olabiliyor tabii.
Çok fazla yani ve dediğim gibi yıllardır bizde bunlar hep normalmiş gibi karşılanır. Aman gözümüz onu görmesin, o amaçla mı gittik? Maksat burada eksik aramak ya da yanlış aramak değil. Burada gittiğiniz kaliteli yolculuğu kalitesiyle yaşayıp kalitesiyle yerine getirip dönebilmek.
Kesinlikle.
Hedef bu.
Evet.
Siz TÜRSAB toplantısındaydınız kısa bir zaman, birkaç gün önce İstanbul'da toplantıdaydınız.
Evet.
Orada da konuşulanlar vardı sanırım, yenilikler, değişiklikler.
Evet. Tabii hem 2000 tabii burada tabii TÜRSAB biliyorsunuz bizim gibi ajantaların Türkiye'deki şemsiye kuruluşu.
Biraz da onlardan bahsedelim. Evet.
Dolayısıyla onlarla ortak birlikte çalışılıyor. İstanbul'daki toplantıya katıldığımızda hem 2012 hac sezonu değerlendirmesi yapıldı, hem de 2013 yılındaki hacla ilgili bazı değişimler var, değişiklikler var. Onunla ilgili bilgilendirmeler alındı. Bu biraz evvel bahsettiğim üçlü odaya dönüşü gibi falan yemeklerle ilgili şeyler. Ama son gelişmeler şu noktada. Özellikle hacla ilgili ve ümre ile 2012'nin ümresindeki eksik yapılan kısımların menle sonuçlanan bazı ajantalar olduğu, az da olsa ama men olduğunu. Dolayısıyla artık devlet bunu çok iyi denetliyor. Yani şu anda marka olmuş ajantaların böyle bir hata yapma lüksü yok zaten. Yapamazlar da çünkü ağır cezalar da var ajantalar için. Yani ümreci şöyle düşünmeli. Ben acantayla gidiyorum ama arkamda bir denetleyici bir kuruluş olduğunu hissetmesi lazım. Hem bizim verdiğimiz teminatlar hem de devletin denetlemesiyle alakalı bazı ajantalar bu konuda hem uyarı hem kınama veya men cezası alanlar da var. Tabii bunu suistimal yapan bazı firmalar. Ama hacla ilgili şöyle bir gelişim var. Tabii biliyorsunuz Türkiye'den çok fazla birikim var. Biliyorsunuz ülke nüfusunun binde biri kadar gidiyor her yıl.
Evet.
Mesela bu yıl 74 milyon nüfusun 74 bini gidecek. Bunun 4 bini görevliler olunca neredeyse 70 bin kişi Türkiye'den bugün itibarıyla 1 milyon 400 bin insan bu yıl kuraya girecek.
70 bin kişi. Evet.
Bu da 20'de bir yapıyor. Yani 20 kişiden bir kişi gidecek. Ama tabii biz her zaman şunu söylüyoruz, herkes de bildiği üzere nasibi olan gidiyor. Yani belki ilk kez bugün bu yıl kayıt yapanlar çıkabilir. 7 kez girenler belki çıkmayabilir ama tabii adil çekilmesi açısından biliyorsunuz 7 yıldır yazılan birisi 49 kez katı, yani 7 katı 49 kez kuradan çıkacak. Bu yıl hacda şöyle bir değişim oldu. Geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz hac kuraları belli olduktan, isimler belli olduktan sonra belirli bir tarih veriliyordu. Şu tarihte müftülükte kesin kayıtlara başlanılabilir diye.
O gün insanlar müftülüğe geceleri sıraya giriyorlardı ki acantayla gitmek isteyenler önceden belgelerini almak için. Onu kaldırdılar bu yıl. Çok adil bir uygulama oldu Diyanet İşleri Başkanlığı. Evlere o belgeler gidecek. Dolayısıyla evlerine gelenler de istedikleri yerle gidebilecekler. Diyanet İşleri Başkanlığı'na gitmek isteyenler müftülüklere, acantalarla gitmek isteyenler de bizlere gelecekler veya istediği bir acantaya. Ama hızlı hareket etmek lazım gene. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz bu 70 bin insanın %60'ını Diyanet İşleri Başkanlığı, %40'ını acantalar götürüyor. O %40 dolduğu zaman otomatik birkaç gün sonra geç giderseniz veya bir saat sonra geç giderseniz bir acantaya, o zaman Diyanet'le gitmeniz gerekir. Veya gene geç kaldınız, Diyanet'le gitmek istiyorsunuz. Acanta Diyanet dolmuştur. Acantayla gitmek zorunda kalırsınız.
Gitmek zorunda kaldı.
Onun için bu yıl ilk kez bu iyi bir uygulama, çok eleştirilen bir uygulamaydı. Çünkü hem Diyanet İşleri Başkanlığı çok eleştiriliyordu bu konuda. Acaba torpil mi yapılıyor? İşte dağıtımda şurada burada falan.
Ciddi tartışmalar ve tepkiler oluşuyordu bu konuda, evet.
Dolayısıyla bu da tepkiler de oluyordu. Bu konuda da Diyanet İşleri Başkanlığı rahatlamış oldu. İnsanlar da rahatladı. Evlerine geldiği zaman belgeleri hac için gidecekleri acantayı seçecekler. Ve haçta da bu yıl belki Medine ayağı biraz daha kısalabilir. Öyle bir çalışmalar var. Yani bizi diyorsunuz 8 gün 40 vakit olayınla ilgili bir açıklama gelebilir. Zaman olarak da tabii Zilkade'nin 20'sinden 6. Muharrem'e kadar süre içerisinde zaman biraz daha kısalabilir. Yani eskiden 47 gün, 50 gün kalan hacılar bu yıllarda 30-35 gün kalabilirler. Dolayısıyla hacda da bir rahatlama olacağını düşünüyoruz. Mutlaka hem kayıtlarla ilgili, fiyatlarla ilgili bir açıklama gene geldi. Geçen yıl 2730 euro olan normal tipler bu yıl büyük bir ihtimalle 2700 euro olacak. 30 euro daha geri çektiler.
30 euroda.
Evet ama evet, kesinlikle.
Evet. Bazen bu çok kıymetli biliyorsunuz. Çok küçük gibi gözükse de zaten çok zor, kısıtlı imkanlarıyla yolculuk yapan insanlar olacaktır.
Kesinlikle.
Kaygıları vardır ki haklıdırlar. Hedef gitmek olunca her şeyden kısıyorlar ya da her şeyi ihmal ediyorlar ama bütün birikimlerini oraya kanalize ediyorlar. O 30 euro onların birçok derdine derman olacaktır.
Kesinlikle. Kaldı ki şöyle de bu yıl onunla ilgili de bir çalışma yapıldı. Çok geç zamanlarda kurallar çekiliyordu. İnsanlar hazırlıksız yakalanıyordu hacca yakın.
Ha, evet.
Bu yıl çok erken, yani Nisan ayında kurallar çekilecek. Mesela bugün itibariyle belki bir saat sonra kayıtlar kapanıyor.
Evet.
22, bugün ayın 22'si kapanıyor. Dolayısıyla Nisan ayında kurallar çekilecek ve insanlar hazırlık yapacak. Şimdi 6 yıldır çıkmıyor diye parasını başka yere kullananlar var. Bir bakıyorsunuz hemen çıkıyor.
Evet. Hac gelmiş, evet.
Veya panik oluyor.
Panik oluyor. Evet.
İkinci yılım diyor, nasıl çıkmaz diyor, çıkıyor. Para bulamıyor. Dolayısıyla paranın kıymeti de tabii mutlaka. Ama 2730 eurolar hakikaten çok makul.
Bunlar Mısır'da, Endonezya'da, Malezya'da bunlar 3-4 katı fiyatları. Türkiye'den gerçekten insanlar her ne kadar Türk Hava Yolları uçak biletleri yüksek olmasına rağmen fiyatlar gayet iyi diye düşünüyorum.
Yüksek olsa da. Evet.
Müstakiller de belki birazcık oynamalar oldu. Biraz daha kalite yükseldi. 4200 ile 4600 euro aralığında olacak. Otel tipler zaten yakınlarda kalanlar 5750 euronun üzerinde olabilecek kalitesine göre ama normal tipler bu yıl 2700 euroda inşallah kayıt yapılacak.
İnşallah. Evet, nasibi olanlar bakalım kimlerin yine yüzleri heyecanla ve mutlulukla gülecek ve mutsuz olanlar da olacak ama söylediğiniz gibi gerçekten bu iş sadece nasip.
İnşallah. Tabii. İnşallah. Kesinlikle. Nasıl bir şey?
Nasip ile olacak bir durum ama çabasını da sarf etmek gerekiyor.
Hı. Tabii.
Gönülden arzulamak gerekiyor sanırım.
Hı hı.
Gönülden arzu ettiğinde yeryüzünde zaten hiçbir ihtiyaç giderilmeden alan sözü var. Bizi buradan almayacak. Hele de böyle bir ibadet, hele de böyle bir talep çok içten ve gönülden olduğunda yolculuk gerçekleşecektir.
Kesinlikle. Hı hı. İnşallah.
Bunlar bizim kanalımızda, yani Türkiye kanalında, özelde ya da Diyanet'te olan gelişmeler. Bir de son dönem Suudi Arabistan'da farklılıklar ve gelişmeler var. Biraz da onlardan bahsedelim isterseniz.
Evet. Suudi Arabistan'da uzun zamandır bir çalışma var zaten. Ama insanları çok fazla etkilemiyordu. İşte şeytan taşlamadaki mesela çok zor dönemlerden sonra yıkılıp yeniden yapılması insanları çok etkilemedi. Hatta rahatlattı. Yani bir yıl içerisinde hemen yıkılıp yeniden iki katını yapıp hacca yetiştirdiler insanlar. Oradaki Suudi Arabistan Krallığı. Gene Arafat, Müzdelife, Mina'daki gelişme çalışmaları, Medine'deki gelişmeler ve otellerin yıkımından dolayı tabii insanlar çok fazla etkilenmediler ama asıl merkeze geldik. Yani tavaf alanına geldik.
Evet.
Tavaf alanı nasıl genişler projeleri çok gündemdeydi. Çünkü Suudi Arabistan'ın önümüzdeki yıllardaki planları 9 milyon insanın aynı anda Mekke'ye girebilme projesi. Dolayısıyla yapılan bütün çalışmalar, özellikle Merve Sefa arasındaki say yapılan yerin genişlemesiyle birlikte, ama tavaf alanı hakikaten bu paralellik arz etmiyordu. Yani orası küçük kalıyordu. Dolayısıyla orayla ilgili şu anda büyük bir çalışma var. Yani şu anda arkadaşlarımızın hem gönderdiği resimler hem de bize verdiği bilgiler gerçekten çok izdiham var. İkinci ve üçüncü katlar şu anda tavaf yapılamaz halde. Çünkü orada bir koridor oluşturuluyor. Birkaç yıl evvel başladıkları Kabe'nin yan kısmına, yani Merve Tepesi tarafına yeni bir bölüm yapıldı. İbadet yeri. Belki 1 milyon insan orada ibadet yapabilecek. Dolayısıyla oraya koridor açmalar için Osmanlı revaklarının bir kısmı kesildi. Tekrar monte edilecek.
Evet. En çok gündeme gelenler.
Geldi, evet.
Ama şu anda bulunduğu ortamdan geriye çekilme imkanı yok yapılan, ama suni revaklar yıkılarak Osmanlı revaklarının 25-30 metre daha geri çekilmesi ve gene aynı şekilde bir proje olarak düşünülüyor. Tavaf alanına tekrar bir ikinci kat yaparak bu tavaf alanını genişletmek istiyorlar. Çünkü belki burada yeri gelmişken de söylemek lazım. Haftanın 2 günü belirli namaz ve saatlerden sonra da ihramları almayı düşünüyorlar Ümre döneminde. Bu da çok önemli. Yani bu yavaş yavaş kotalamaya gidiyor diye düşünmek lazım.
Evet.
Yani bu yıl Ümre'yi erteleyenler gelecek yıl neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. Ben de tam onu soracaktım şimdi, ne yapmalıyız diye.
Yani keşke geçen sene, evet, keşke geçen sene gitsek miydi? Bir evvelki dönem zamanımız vardı, gitsek miydi diyebilirler. Özellikle Ramazan Ümresinde ben büyük bir ihtimalle sistematik olarak bir kota koyacaklarına inanıyorum. Çünkü inanılmaz bir talep var bütün dünyadan ve evet, kesinlikle.
Evet. Hac gibi olduğu söyleniyor. Yani hacca yakın bir kalabalıkla karşılaşıldığı söyleniyor.
Özellikle son 10 gün gerçekten haçtan çok daha kalabalık oluyor. Çünkü bütün insanlar Ramazan'da orayı merkez olarak, haçta gene otelinde kalıyor, geç geliyor, bir gün gelmiyor falan ama orada teravih ve gece namazlarından dolayı insanlar sürekli oradalar, iftar vakti olduğu için oradalar. Dediğiniz gibi haçtan çok daha fazla oluyor. Onun için oradaki gelişmeler gerçekten olumlu çalışmalar var ama hakikaten Suudi Arabistan Krallığı bu konuda çok ciddi paralar harcıyor.
Evet.
Yani bu adamlar dışarıdan çok gerekli.
Ve gerekli de değil mi bu değişimler? Yani yıllar geçmiş, hatta yüzyıllar geçmiş, nüfus artmış ve İslam ikliminin nüfusu artmış ve işin güzeli bu talep artmış. Yani eskiden hani biz çocukken de hatırlarız, bir hacca gidilir gelinir konu kapanırdı.
Evet.
Şimdi en azından umre hakkı, hac belki yine kurayla ama umre hakkı eğer imkanı olan, hatta imkansızı olanların bile sürekli yerine getirmek istediği bir ziyaret haline geldi.
Evet.
Bu sadece bizdeki, bunu bir de yeryüzü bütün dünyayı düşündüğümüzde inanılmaz bir sayı ve rakam.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii şu anda Mekke'de inanılmaz bir kalabalık görüyoruz ve insanların talebi hakikaten çok fazla. Bütün dünyadan, yani bugün bizden çok daha fazla gelen ümreler var. Mesela Bangladeş, Pakistan, çok Endonezya çok fazla. En az getirenler belki İranlar.
Endonezya, çok duyuyoruz.
Dolayısıyla Türkiye'de gerçekten hem ekonominin iyi olmasından dolayı talepler çok fazla. Şuurlaşma noktasında da tabii genç bir neslin artık gitmesi de çok önemli.
Ben özel sektörün, yani sizlerin de çok etkili olduğu kanısındayım. Yani bu işte dediğimiz gibi kaliteli sunumlar, kaliteli yolculuk, Özenli gidiş gelişler sanki talebi de biraz artırdı gibi.
Evet.
Çünkü evet, kolaylaşıyor, kolaylaştıkça o zaman durup dinlenip bir o hasreti gidermek de hemen kolaylaşıveriyor insanın gönlünde.
Kolaylaşıyor yani tabii. Tabii.
Özlem gelince yerine göre diyorsunuz ki hiç aklınızda yokken hadi bir Umre'ye gidelim oluyor artık insanlar.
Evet. Tabii. Ya bir de şimdi gidenler tabii farklı kesimlerden insanlar gidiyor.
Herkes gidiyor. Evet.
Herkes gidince insanlar da ya bu insan gidiyorsa ben de gitmeliyim diye bir sorumluluk hissediyor. İşte bir 15 yaşında bir çocuk düşünün.
Evet.
Ailesiyle ümre planı yapıyor ve sınıfındaki insanlar duyuyor, çocuklar duyuyor, öğretmeni duyuyor. Ve ben diyor Ümre'ye gideceğim babamlarla diyor. İnanmıyorlar arkadaşlar. Sonra gidiyor geliyor inanıyorlar. Ve diğer öğrenciler, çocuklar da babalarına annelerine baskı yapıyorlar. Baba biz de Ümre'ye gidelim. Bu yıl Antalya yerine diyorlar. Çünkü Antalya'da bir haftalık tatil ücretinin karşılığı Ümre'dir. Yani fiyat olarak daha aşağıdır.
Evet. Hatta daha aşağısı bile düşünebiliriz.
Yani oteller, yemekler cidden çok düşük.
Evet. Kıyasladığımızda.
Sadece uçak bileti. Kaldı ki çocuk ücretleri biraz daha düşük burada.
Evet.
Çünkü yatak ücreti almıyoruz. 12 yaş altı mesela yemek ücreti almıyoruz. Sadece uçak ve vize fiyatları uyguluyoruz. Dolayısıyla tabii talep çok fazla. Bütün dünyada fazla. Suudi Arabistan'ın gelişmesi de bununla alakalı hakikaten. Ama yapılan bazı hatalar hala var.
Var.
Yani işte orada bir Zemzem Tower'ın yapılması, belki revaklara karşı bütün Türkiye yıkılmasın diye itirazda bulunuyor ama biz orayı yakinen tanıdığımız için Osmanlı revaklarının bile yıkılıp daha geniş bir alana yayılması, otellerin de daha uzak noktalara raylı sistemle getirmek için yapılması gereken projelerdi ama tabii oradaki dengeler de onu gerektiriyor. Oteller yakında olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Buna rağmen Suudi Arabistan Krallığı yüz milyarlarca dolar hakikaten para harcıyor bu işe.
Evet.
Bu sevindirici. Yani İslam'a hizmet noktasında tebrik etmek gerekiyor yani Suudi Arabistan Krallığı'nı.
Ve sonuçta orası hepimizin kutsalı, onların ve bizim kutsalımız ve Allah-u Teala'nın söylediği gibi orası onun özen gösterilmesi istediği yer.
Evet.
Biz ne yaparsak yapalım onun dediği olacaktır zaten muhakkak ki.
Kesinlikle. Tabii.
En azından bu konuda sırtımız zaten sağlam, bin şükür.
Ha, doğru.
Gönlümüz rahat.
Evet.
Az önce bu gençlere doğru kaydığını Umre'nin ve 15 ya da daha alt yaşlarda umreci ve seyahat eden ve hac umre talebi olan gençlerden bahsettiniz. Ve bahsederken de öyle güzel değişti ki yüzünüzün rengi, sanki siz 15 yaşınızda oraya gittiniz, geldiniz ve o keyfi yaşadığınız gibi.
Estağfurullah. Evet, estağfurullah. <laughs> Evet.
Ve bununla ilgili gönlünüzden geçenler vardı. Ve bir çalışma yapmayı planlıyorsunuz sanırım önümüzdeki günlerde.
Evet. İnşallah.
Bu bir kampanya mı ya da daha farklı bir çalışma mı?
Evet, inşallah.
Onlardan bahsedelim istiyorum ben.
Tabii biz Hennes Tur olarak bir Ticari kaygılı bir acanta değiliz. Yani bir vakıfız, Avrupa'ya bağlı. Dolayısıyla hizmet bizim öncülüğümüz.
Evet.
Dolayısıyla biz Avrupa'dan yüzlerce, 150-200 euro zararlarla binlerce insan getiriyoruz. Üniversite öğrencileri getiriyoruz ve biz çok mutlu oluyoruz. Genç bir nesili getirmekle, çünkü çevresinde binlerce insan etkiliyor. Biraz evvelki bahsettiğim sınıf örneği gibi. Mesela geçen yıl bizim 3000'e yakın genç bir grubumuz Belçika, Hollanda, İsveç, Danimarka, Norveç, Almanya birçok noktadan ve aynı anda Kabe'ye girdiler. Düşünebiliyor musunuz? 3000 insanın.
Evet, çok şükür. Evet.
Dehşet bir şey. Dolayısıyla Türkiye'de de bu ülkenin maneviyatıyla ilgili herkesin tabii bu konuda katkı yapması lazım. Sanayici de yapması lazım, belediyelerde, hükümette, devlet, anne babada, bireylerde.
Anne babada, hükümette, evet. Herkes.
Biz de acanta olarak hep para olarak değil, biz de hizmet etmemiz lazım. Yani sıfır karla bir dönem kampanya yapıp götürmek lazım. Mesela ben Mayıs ayı için bir kampanya düşünüyorum. Yani sıfır karla ama bunu 35 yaş sınırıyla bırakacağım.
İnşallah. Evet.
Çünkü
Ayaklarımız alışsın gençler. Evet.
gençlerle olsun. Yani bir tezgahtar, bir işçi, bir öğrenci, her kesimden, yani ekonomi durumu ne olursa olsun ama o parayı bulabilen, ama sıfır karla götüreceğim inşallah ve 15 günlük Mayıs ayında yakında açıklayacağız.
Her kesim, herkes.
Geçen yıl biz bunu yaptık. İstanbul'dan ve Konya'dan ciddi talepler oldu ve çok çok memnun kaldı insanlar hakikaten. Aynı kalitede, yani kaliteden de ödün vermeden, eksilmeden Mayıs'ın büyük bir ihtimalle Mayıs'ın ilk haftasında böyle bir kampanya yakında açıklayacağız, kayıtlarını açacağız ve Nisan'ın 15'inde kayıtları kapatacağız.
Eksilmeyecek. Ona da temennimiz muhakkak. Siz hazırlayın.
Evet, İnşallah.
Duyurmak bizden. Yani başımızın, gönlümüzün üstüne her şeyden önce.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Çünkü yaşamadan konuşuyorum ama çok gönül rahatlığıyla konuşuyorum. Artık dediğiniz gibi çok yaşlanıp bastonuyla gidenler kadar bizim genç neslimizin de oraya, o topraklara vakti zamanında gecikmeden ulaşmasını hepimiz temenni ediyoruz.
Evet. Evet. Doğru.
Çok teşekkür ediyorum Cengiz Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli bir zamandı.
Sağ olun.
Çok kıymetli bir sohbetti.
Sağ olun.
Efendim ayaklarınıza, ağzınıza, gönlünüze sağlık diyorum.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet kıymetli izleyiciler, gerçekten en kıymetli konuyu konuşmaya çalıştık. Elimiz erdiğince, dilimiz erdiğince efendim. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz buradan siz değerli izleyicilerimize. Kutsal topraklardı, Hac ve Umre'ydi ve bir marka isimle, Hennes Turizm'le, Cengiz Bey'le paylaştık, sizlerle paylaştık efendim. Allah gitmeyenlere, gidemeyenlere en kısa zamanda nasip etsin. Gidenlere de tekrarını diyoruz efendim. Her şeyden biraz bu hafta bu kadardı efendim. Dakikalarımız, zamanımız hızla geçti. Haftaya tekrar görüşmek üzere yeni bir konu ve konuğumuzla. Kendinize iyi bakın. Efendim Konya, dünyanın hoşgörü kentinden. Hoşça kalın, hoşgörülü kalın. Kendinize iyi bakın lütfen.
Her şeyden biraz.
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 Laleler her şeyden biraz.
Her şeyden biraz. Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.
Her şeyden biraz.